altı Mart Pazar, Halk T V nokta com nokta T R. Mustafa Kemal Erdemol, Ukrayna'nın kalıcı Neo-Nazi sorunu. Şu ya da bu şekilde Rusya'nın Ukrayna'daki işgali elbette bitecek. Savaşın neden çıktığını, Rusya'nın askeri operasyonuna kimlerin yol açtığını yazıp durduk bir hayli. Daha da yazacağız kuşkusuz. Ancak konuşulmayan, belki de bilerek üzerine gidilmeyen bir konu var ki, tamam savaş tüm hızıyla sürerken yersiz sayılabilir ama mutlaka konuşulması gerekir. Ukrayna'daki neo-nazi yapılanmalarından söz ediyorum. Belki de yazmak için tam zamanı. Ukrayna hükümetinin onayladığı, desteklediği bir yapılanmadır bu. Destekleyen başkaları da var. A B D ile Kanada. Pis bir oyundur bu. Peşinen belirtmeli, Rusya'nın neonazi grupları da bahane ederek Ukrayna'ya girmesine destek verecek halim yok tabii. Herhangi bir savaşın nasyonal sosyalist mollanın sandığı gibi barış götürdüğüne, getirdiğine inandığım falan da yok. Mesele Rusya'ya, Putin'e kızmakla ya da onları savunmakla da ilgili değil. Hayli derin, hayli uğursuz bir sorun bu. Hep destekleyenlerin yanı sıra şu sıralar sadece Rus karşıtlığı yüzünden ses çıkarmayanlar Avrupa'nın başına nasıl bir bela ördüklerini korkarım yakında anlayacaklar. Avrupa'daki benzerlerinden çok daha fazla halk desteğine sahip kurumlaşmış bir neo-nazi olgusu var Ukrayna'da. Bunlardan en bilineni, duymayan kalmadı artık, özel sermaye destekli otuzdan fazla gönüllü tabur içinde özel bir yeri olan Azak taburudur. Resmi bir kurumdur bu. Saklamaya bile gerek duyulmamış yani. Ukrayna Ulusal Muhafızlarının bir birimidir. Tabii Ukrayna ilerici güçleri için bir tehdit olması berbat bir durumdur ama sınırları aşan bir etkisi vardır ki bu da daha tatsızdır. Çünkü tüm dünyadaki beyaz üstünlükçüler için ciddi bir ilham kaynağıdır Azak taburu. Hatta iki bin on dört yılında kurulan bu faşist grubun Andriy Biletsky adlı lideri hedeflerini şu cümlelerle belirtiyordu. Ukrayna'yı hayatta kalmaları için son bir haçlı seferine ihtiyaç duyan dünyanın beyaz ırklarına liderlik etmesi için güçlendirmek. Bırakın söylesin, yapamaz demeyin, yapar. Çünkü dünyanın çeşitli ülkelerindeki neo-nazilerin en büyük ilham kaynağıdır Ukrayna Nazileri. Lafta bırakmayalım, bakalım nasıl ilham kaynağıymış. Bakın, Azak taburunun logosu neo-nazi sembolleri olarak nitelendirilen Wolfsangel'le Sonnenrad'dan esintiler taşır. Ukraynalı grubun bu sembolleri A B D'nin farklı bölgelerindeki nefret grupları tarafından yoğun bir şekilde kullanılıyor.
Sol eğilimli Alman dergisi Lower Class Magazine ortaya atmıştı. Azak taburunun Fransa'da, Almanya'da, İskandinavya'da neo-Nazi eğilimli gençleri üye yapan Mizantropik Bölüm adlı yarı yeraltı bir birliği var. Yeni üyelere Ukrayna kamplarında tanklar da dahil olmak üzere ağır modern silahlarla eğitim yapma sözü veriliyor. Neden başka ülkelerden elemanlar topluyor Ukrayna'ya bunlar? Ukrayna'yı komşu Avrupa ülkelerinden büyük toprak parçaları alarak beyaz üstünlükçü bir ulus olarak yeniden kurma hayalini görüyorlar da ondan. Yeniden fetihçi bunlar. Azak taburu mensubu Naziler İkinci Dünya Savaşı sırasında Ukrayna'yı kontrol eden Nazi Reichskommissariat yönetiminden ilham alarak Doğu Avrupa uluslarını beyaz üstünlükçü bir diktatörlüğün yönetimi altına almayı hedefleyen Reconquista, yeniden fetih hülyasıyla motive oluyorlar sürekli. Durum gerçekten ciddi. Ukrayna'daki bu neo-Nazi yükselişten kim sorumlu peki? Kim olacak? A B D. Azak taburuyla Amerikan ordusu arasındaki işbirliği yıllar içinde daha da derinleşti. iki bin on sekizde Azak taburu Amerikan askeri danışmanlarından oluşan ekiplerce eğitildi, gruba A B D yapımı silahlar verildi. Kasım iki bin on yedide bir A B D askeri heyeti Ukrayna ordusuyla işbirliğini güçlendirmek, askeri operasyonlarda lojistik destek sağlamak için Azak taburunu da ziyaret etmişti. Demokrat Partili A B D Senatörü Bob Menendez, Amerika'nın Ukrayna'ya beş yüz milyon dolarlık silah vermesini içeren yasayı çıkarttığında bu silahların Azak taburu başta olmak üzere neonazi grupların eline geçip geçmediğini denetleyecek bir mekanizmanın olmadığı tartışma konusu olmuştu. Diğer bir destekçi ülke de Kanada. O kadar destekçidir ki bu ülkede mevcut çok sayıda Yahudi kurum kuruluş Ukrayna'dan gelen neonazilerin eğitilmesinde Kanada ordusunun da payı olduğunu dile getirmişti. Kanada'ya gelen Nazi paraşütçülerin yüz binden fazla Yahudi ile Polonyalı'nın ölümünden sorumlu tutulan Nazi işbirlikçisi Ukraynalı Stepan Bandera'yı öven şarkılar söylediği videoda ülkede eleştiri, endişe konusu olmuştu. A B D Soykırım Anıt Müzesi, Simon Wiesenthal Merkezi, Avrasya Yahudilerini destekleyen Ulusal Koalisyon, Yad Vashem'le Dünya Yahudi Kongresi de dahil olmak üzere birçok Yahudi kuruluş, Kiev'i Nazi işbirlikçilerini toplumda meşrulaştırdıkları için kınamışlardır. Yani Putin'e neonazileri bahane ediyor diye kızan varsa kızsın da bunları da bilelim ama. Bu nedenle Ukrayna'ya savaş açılması elbette gerekmiyordu. Ukrayna'da neonazilerin güçlenmesinin Avrupa'daki etkileri çok büyük olacak. Bu konuda en dikkatli davranan, Ukrayna'da aslında asıl tehlikenin ne olduğunu en iyi bilen de İsrail tabii. İyi ki de biliyor.
Savaş biter, yaralar sarılır ama bu hengamede güçlenme fırsatı bulmuş Ukrayna neo-Nazi hareketi tüm Avrupa'yı sararsa işte acılar yeniden başlar o zaman. İyi olmaz. altı Mart Pazar, Halk T V nokta com nokta T R. Mustafa Kemal Erdemol, Ukrayna'nın kalıcı neo-Nazi sorunu, neo-Nazi sorunu,